Hava iyi soğuk. Chopper muhabbetinden selamlar. Yaklaşık iki üç aydır e, video atamıyorum. Gelen mesajlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Son zamanlarda iş yoğunluğum bayağı fazla. Hani bu e, yaptığım kanal Chopper muhabbeti, e, yani motor hakkında bir kanal. Kişisel şahsımla ilgili bir kanal değil. Burada hani genelde eski videolarımı izleyenler de bilir. Kendimden bahsetmem, kendimi göstermem. Çünkü e, kanalın açma amacıma, yani kanalı açma amacıma ters. Hani kişisel bir vlog olmadığı için kendimden bahsetmiyorum. Özelden çok soru alıyorum bununla ilgili. Abi işte ne iş yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? İşte çoluk çocuk ne durumda? Falan fistan. Ee, yani genelde bunlara cevap vermiyorum. Soran arkadaşlara da hani güzelce bununla ilgili açıklamayı yapıyorum. Hani tersleme, terslemiyorum. Mizacıma ters, terslemiyorum. Ee, ama hani yaptığım bu kanalın aslında bir hobi olduğunu, Ya motor kullanmak da bir hobi. Her zaman diyorum büyük oyuncağı, büyükler için bir oyuncak. Biz erkekler büyürüz, oyuncaklarımız da büyür. İşte bu da bizim oyuncağımız diyorum. Ee, keyif alıyorum. Genelde stres attığım bir nokta. Hani üzerindeyken günün yoğunluğunu, yaşadığım stresleri geride bırakmış oluyorum. Çünkü bunun üzerinde bir yaşam mücadelesi var. Bir savaş var. Hani keyifli olduğu kadar. Çünkü iki tekerde ee, sürüyorsun ya, yaşıyorsun. Her zaman bunu derim. Hani bir çaba var. Bir duruş var. Rüzgar yiyorsun. Bütün etkileri vücudunda hissediyorsun. Araba gibi değil. Hani ee, sadece binip klimanı ayarlayıp müziğini ayarlayıp gittiğim bir şey değil bu. Ee, kanaldan evet biraz soğudum. Sağ olsun bazı arkadaşlar beni motive etmeye çalıştılar. Bayağı e, güzel mesajlarıyla buradan çok teşekkür ediyorum. Hani yazarak genelde bu çok samimi olmuyor. Hani teşekkür ediyorsun ama e, buradan da ayrıca teşekkür ediyorum. Takip eden, beni gaza getiren, getirmeye çalışan, güzel sözler söyleyen hepsine teşekkür ediyorum. Ee, özelden yazan arkadaşlara isimlerini hatırlayamıyorum çünkü isim hafızam biraz kötüdür. Ee, kusura bakmasınlar ama kendilerini biliyorlar. Biraz soğudum evet. Ee, gerçekten yoğun iş hayatı. Ee, ya kamerayı açıp konuşmaya fırsat bulamama. Hani çektiğin kayıtları işleme. Bunlar biraz e, yoruyor ve zaman ayıramıyorsun. A- ailene, çoluğuna, çocuğuna vakit ayırmayı e, yeğliyorsun çoğu zaman. Yani bu zaman dengesi kurmada biraz sorunlar yaşıyorum. Genelde ah ediyorum bu konuyla ilgili. Keşke diyorum öğrencilik yıllarımdayken bu YouTube olsaydı, üniversite çağındayken o zamanlar güzel şeyler yapardım eminim. Keyifli şeyler çıkartırdım o zaman. Hani e, sadece düşündüğün okulum var. Onun dışında boşsun. E, o zamanlar güzel şey çıkardı. Ama artık zor. E, çünkü hayatınızda bazı şeylerin dengesi değişmiş oluyor. Zaman e, dengeleriniz farklılaşıyor.
Yani konuyu özellikle altını çizerek belirtmek istiyorum. Hani e, özellikle bana yazan arkadaşlara ithafen e, kanaldan hani biraz soğudum. Dediğim gibi zaman dengesinden dolayı bunu özellikle açıklama ihtiyacı duydum. Onun dışında bayağıdır yapamadığım mikrofonun üzerine sünger sar abi diyen arkadaşlara uyup mikrofonun üzerine sünger sardım. Bakalım ne kadar işe yarayacak benim motorun gürültüsünü. Biraz zor gibi ama illa yap dediler. Yani iş yerinde bir fırsat bulup kışın motor kullanmayı seviyorum yani. <laughs> Fazla motorcu olmuyor etrafta. Olanlar da harbi motorcu oluyor. Selamını alıyorlar. Ee, motorla ilgili inceleme çekmek istiyorum. Motora yapacaklarım bitsin öyle çekeyim demiştim. Hani hala da yaptıklarım var ufak tefek elimde deyince. Yani yaptığım şeyler de çok civatadan, ıvır zıvır şeyler de ee, yaptığım şeyler var. Yani yapmak denmez aslında da. İşte süsleme demek daha doğru olur. Şimdi tekrar düşününce birkaç sticker falan yani. Neyse. Motorun ama incelemesini çekeceğim. Ama zaman konusunda bilmiyorum. Belki bir hafta, on beş gün sonra havanın gidişatına bağlı. Hani bir kar yağdı, yağmadı durumu oldu. Ee, şu anda acayip bir soğuk var. Sabahleyin motosikleti çalıştırırken üzerinden buz kazıdım. Selenin üzerinde buz vardı. Sağlam soğuk var. Şu anda da dışarısı çıkarken telefonuma baktım. Sıfırdı. Sabah eksi beşti. Yani bildiğiniz don var yani. Kışın eğer ekipmanınız sağlamsa sürmek çok keyifli. Hani deri sağlam güzel bir mont. Benimki gibi altınızda böyle kışlık bir e, korumalı pantolon. Güzel bir motosiklet botu. Güzel bir kışlık eldiven. Tabii boynunuzu ve boğazınızı, ağzınızı korumak için neopren bir e, buff ya da işte maske.
Gayet temiz. Fazla süratle gitmediğiniz sürece hani yüzün üstüne çıkmamaya çalışıyorum. Ee, kışın daha keyif alıyorum motor sürmekten. Çünkü yazın sıcakta insan hani dayanamayıp sinirlerine hakim olamayıp sıcağın etkisiyle, bende sıcak acayip bir sinir yapıyor. Ee, üzerinizdekilerden feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Ben ediyorum en azından. Dayanamıyorum. Yani motorun üzerinde bile yani rüzgar bile serinletmiyor çoğu zaman. Böyle sıcaklar oluyor. Neredesin diyeceksin. Hadi Balıkesir, Balıkesir'de yaşıyorum ama sağlam sıcaklarda artık yani üzerimde file mont var Bearing'in. O bile hoşaf ediyor beni. Özellikle şehir içinde kanser ediyor. Minimum <laughs> korumayla kask, eldiven, altında da genelde kevlar kotla ve koruması olmayan bir yelekle yazın hani bir iki ay falan böyle geçiyor. Yanlış ama dayanamıyorum. Zor oluyor yani. Mont falan. Ki file mont yani. Bearing'in file, file montu da bayağı serin tutar ama yok yani. Sıcakta şehir içinde olmuyor. Yani biraz uzun yol, böyle çevre yolu benim gibi şu anda gittiğim yol gibi olsa oluyor da onun dışında olmuyor yani. Gerçekten dayanılmaz. Ee, dediğim gibi hani merak ettiğiniz, konuşmamı istediğiniz, bahsetmemi istediğiniz mevzular olursa e, yorumlara yazın, özelden yazın. Çünkü düşünüp hani bugün ne konuşsam diye aklıma bir şey gelmiyor yani, böyle biniyorum motora ama soru geldiği zaman hani bir yerden mevzu oluyor, anlatıyorsun, gidiyor. Umarım bu videoyu da fazla gecikmeden işlerim. Ki yarın bayağı yoğun bir gün var benim için. Ya telefonuma bile bakamam. Ama ertesi gün muhtemelen işlerim diye tahmin ediyorum. Bu motorla ilgili bayağı soru aldığım için hani arkadaşın motorunu inceleyecektim. Yani o da ucuz Çinlerden. Adını buradan söylemeyeyim şimdi, sürpriz olsun. Ama güzel bir motor, onu da inceleyeceğim ama önce herhalde kendiminkini incelerim. Bununla ilgili çok fazla soru gelmeye başladı. Regal Raptor D D üç yüz elli E altı, upuzun bir isim var. Kendi de uzun. Bakalım ne olacak. Allah bence bu video bu kadar yeterli gibi.
Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar izleyip takip eden arkadaşlara çok teşekkürler. Bu arkadaki arkadaşlar susmayacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle uzaklaşayım ya. Satayım bu. Kışın en sevmediğim şey eldiveninin eldivenin montun kolunun içine girmesi ve o aradan soğuk girmesi. Sıcacık gidiyorum arkadaş. Şunun şu eldivenleri niye daha uzun yapmazlar ya? Niye yapmazlar yani? O aynalar çok iyi oldu ya. Şu ortadaki aynalar harika oldu. Yani görüntü olarak iğrenç oldu ama işlevsellik on numara. Bu aynaları alev desenli aldım. Beğendim şeklini ama göstermiyordu. Söktüm aynaları. Onun yerine cam, camcıda güzel bir ayna kestirdim. O da göstermedi çünkü mercekli böyle dar bir ayna. Arkayı göremiyorum. Sonra küçük aynaları taktım iç taraftaki. Onlar da çok geniş açılı olduğu için detayları göstermiyor. Detaylardan haiz kalıyorsun. En son buldum bu yuvarlak. Yuvarlak aynalar ortadaki aynanın ortasında daha büyük yuvarlak. Bunlar güzel. Detay gösteriyor. Arkayı gerçekten görüyorsun yani. Küçükleri de dışarı çevirdim. Kör nokta aynası yaptım. on numara oldu. Hani kafayı çevirip baktığımız nokta var ya. Kaskla tam orayı gösteriyor.